Herkese merhabalar arkadaşlar. Bir önceki dersimizde enerji konusuna geçiş yapmıştık ve örnekler çözmüştük. O dersimizi izlemeyenler öncelikle o dersi izlemeleri gerekiyor. Şimdi soru çözerek konumuza devam ediyoruz. Düşey kesiti şekildeki gibi olan yolun yalnızca LM arası sürtünmelidir. Burada LM arası sürtünmeliymiş. K noktasından serbest bırakılan cisim ancak N noktasına kadar çıkabiliyor. Bakın bu K'dan serbest bırakıyorsunuz. N noktasına kadar ancak çıkabiliyor. Buna göre hangisi doğrudur? Bakın buradaki potansiyel enerjimiz ne kadar? Karşısına bakıyorum. Hemen hizadan. Burası 1, 2, 3, 4 H. O zaman buradaki potansiyel enerjim 4 mGh. Eğer sistemde sürtünme olmasaydı serbest bıraktığımda bu ne olması lazımdı? Aynı seviyeye yani 4 mGh'a kadar çıkması lazımdı. Enerji kaybolmayacağı için. Fakat ne yapmış? Bir aşağıya gelmiş. Buradaki enerjisi ne kadar? Şuradaki yüksekliğe bakın 3H. Yani buradaki enerjisi o zaman 3 mGh. O zaman demek ki yolda MGH kadar enerji kaybolmuş. Yani ısıya gitmiş. Demek ki bu L, M arasında kaybolan enerji MGH. Sürtme kuvveti buradan geçerken bu kadar enerjiyi yok ediyor. Isıya dönüştürüyor. Bunu tespit ettik. Şimdi diyor ki cisim L ve M noktalarındaki hızların büyüklükleri birbirine eşittir. Yani şu L ve M de eşittir diyor. Şimdi enerji her zaman için nedir? Korunacak. Yalnız şunu karıştırmayın. Mekanik enerjiden bahsetmiyorum. Mekanik enerji kinetik artı potansiyeldir. Dolayısıyla sistemde sürtünme olduğu zaman mekanik enerji korunmaz. Ama genel olarak enerji her zaman korunur. Yani enerji sürekli birbirine dönüşür. Şimdi burada K noktasındayken benim ne kadar enerjim vardı? 4 mGh. Şimdi buradan L noktasına geldiğimde ne kadar enerji kaybedeceğim? MGH kadar enerji kaybedeceğim. Çünkü BH kadar aşağı indik. Bu kaybolan enerji neye dönüşecek? Kinetiğe dönüşecek. O zaman buna enerji kinetik L diyelim. L noktasındaki kinetik enerjisi MGH oldu. Şimdi geldim M noktasına. M noktasına geldiğimde ne kadar aşağı düştük? 2H kadar. Yani o zaman burada kaybedilen enerji 2 MGH. Fakat 2 MGH'ın MGH kadarı burada sürtünmeden dolayı ısıya gidecek. O zaman kinetiğe ne kalacak? MGH kalacak. O zaman M noktasındaki enerjisi de yine MGH olur. Enerji kinetik M dediğimizde M noktasında yine MGH olur. Şimdi burada 2 MGH kaybediyor fakat MGH'ı sürtmeden dolayı gidiyor. Geri kendisine MGH kalıyor kinetiğe. Dolayısıyla bu noktadaki kinetik enerjileri aynıysa hızları da aynıdır. Birincisi doğru. N noktasından geri dönen cisim L noktasına kadar çıkabilir. Bu N noktasından geri döndüğünüzde eğer sistemde hiç sürtünme olmasaydı aynı seviyeye çıkardınız. Yani L noktasına kadar çıkardınız. Fakat buradan geçerken ML arasında sürtünme kuvveti olduğu için enerjinin bir kısmı ısıya gidecek. Dolayısıyla L'ye ulaşamadan bu arada bir yerde duracak. L noktasına kadar çıkabilir. Yanlış. Çıkamaz. Oraya çıkamadan durur. Bu yanlış. Cisim P noktasından serbest bırakılırsa K noktasına kadar çıkabilir. P noktasından bırakıyorum. Sistemde hiç sürtünme olmasaydı aynı seviye yani şu noktaya çıkması gerekirdi. Sürtünme var. Sürtünme ne kadarını götürdü? MGH kadarını götürdü. Isıya dönüştürdü. O zaman MGH kadar gittiyse geriye ne kalacak? Burada bakın 1, 2, 3, 4, 5 değil mi? Evet, 5 M. Burada enerjimiz 5 MGH.
MGH kadar gitti, geriye 4 MGH kaldı. Dolayısıyla K noktasına kadar çıkabilir. Çünkü K noktasına 4 MGH'lık bir enerji gerektiriyor. MGH kadar gittiği için K noktasına kadar çıkabilir. Bu da doğrudur. Cevabımız 1 ve 3'tür diyoruz. Evet, çıkmış bir sorumuz var. Şekildeki KLM yolunun K noktasından ilk ıssız harekete başlayan X cismi M noktasında duruyor. Evet, buradan bırakıyorsunuz. Buradan M noktasında duruyor. Yolun KL bölümü sürtünmesiz. Burası sürtünmesiz. LM bölümü sürtünmeli. LM arası sürtünmeli. Ve sürtünme kuvveti sabittir. LM 2 KL olduğuna göre, yani şuradaki uzaklık LM arası KL arasının iki katıymış olduğuna göre cisimle LM yolu arasındaki sürtünme katsayısı kaçtır? Evet, bakın burada bir enerjimiz var. Bu enerji KL arasında harcanmıyor. Çünkü burada sürtünme yok. Buraya geldiğinde bu enerji aynen olduğu gibi duruyor. İşte buradaki enerji nerede tüketiliyor? LM arasında. O zaman başlangıçta ne kadar enerjisi varsa burada harcanan, yani sürtünme kuvvetinin yaptığı iş başlangıçtaki enerjiye eşit olmalıdır diyoruz. M'de durduğu için. Şimdi başlangıçtaki enerjisini bulalım, ne kadar enerjisi olacak? Şimdi şöyle yapalım. Şuradaki uzaklık KL arası 5H olsun. Neden? Çünkü burada 3, 4, 5 üçgen oluşturmak istiyorum. 5H olduğunda 90'ın karşısında 5H varsa 37'nin karşısında 3H vardır. Yüksekliğimiz 3H. Kütlemiz de M olsun. Şimdi o zaman KL arasına 5H dersem LM arasına 10H demem gerekir. Şimdi başlangıçta ne enerjisi var? Kinetik yok. İlk ıssız diyor çünkü. Kinetik enerjisi yok. Olsa onu da ekleyecektim. Sadece potansiyel enerjim var. Potansiyel enerji neydi? MGH'tı. Kütlemiz M, G, H'da gördüğümüz gibi burada 3H yazdık. 3H. Başlangıçtaki enerjim bu. Bu eşit olmalı sürtünme kuvvetinin yaptığı işe. Çünkü bu enerji burada bitiriliyor. Sürtünme kuvvetinin yaptığı iş tarafından ısıya dönüştürülüyor. Sürtünme kuvvetinin yaptığı iş neydi? F sürtünme çarpı delta X. F sürtünme yazalım isterseniz uzun. F sürtünme çarpı delta X diyelim. F sürtünmemiz nedir? K çarpı mg, düz yolda gittiği için K çarpı mg çarpı alınan yol. Gördüğümüz gibi 10H. 10H. Evet, buradan işlemlere devam ettirelim. Bakın M'ler burada birbirini götürür. G'ler burada yine birbirini götürür. H'lar burada yine birbirini götürür. O zaman bu tarafta ne kaldı? 3 eşittir. Diğer tarafta da 10K kaldı. Buradan her iki tarafı 10'a böldüğümüzde K eşittir 3 bölü 10. O da eşittir 0,3 olarak buluruz. Cevabımız A seçeneğidir. Evet, şimdi geldik esneklik potansiyel enerjisine. Esneklik potansiyel enerjisi nedir? Bir yay sıkıştırıldığında ya da uzatıldığında enerji depolar. Yani yayın belli bir denge noktası vardır. Buna hiç kuvvet uygulamadığınızda kendi halinde durmuş olduğu bu noktaya denge noktası diyoruz. Bunu x kadar sıkıştırdığınızda veya x kadar çektiğinizde buna bir enerji depolarsınız.
Bir yaya F kuvveti uygulandığında uzama miktarı bu şekildedir. Bakın uzama miktarıyla uygulanan kuvvet doğru orantılı. Yani yaya F kuvveti uyguladığında x kadar uzuyorsa 2F kuvveti uyguladığında 2x kadar uzar. 3F kuvveti uyguladığında 3x uzar. Peki buradaki K neydi hatırlayalım. K dediğimiz burada yayın esneklik sabitidir. Esneklik sabiti de yayın sertliği yani kısacası. Buradaki K ne kadar büyükse yay o kadar serttir. Gördüğümüz gibi bu K ile de X ters orantılı. Çünkü yay ne kadar sertse yani K ne kadar büyükse uzama miktarı o kadar az olacaktır. Bu denklemle biz buluyoruz. Yani bize şu lazım olduğunda bir kuvvet uyguladığımızda ne kadar yayın uzayacağını hesaplamak istediğimizde bu denklemi kullanıyoruz. F eşittir K çarpı X denklemini kullanıyoruz. Şimdi bunun grafiğini oluşturursak, kuvvet uzama miktarı grafiğini oluşturursak az önce gördük. Kuvvet neye eşitti? K çarpı X'e eşitti. Yani kuvvet ile uzama miktarı doğru orantılı. O zaman bize doğru orantılı bir grafik çıktı bu şekilde. Şimdi grafiğin altına kalan alan neyi verecek? Kuvvet çarpı uzama miktarı. Yani F çarpı X. F çarpı X neydi? Yapılan işti. Yapılan iş peki neye eşitti? Yapılan iş enerjideki değişime eşitti. Yani iş enerjidir. O zaman bu grafiğin altında kalan alan iş aynı zamanda enerjidir. O zaman yerde depolanan enerjiyi bulalım. Altta kalan alan bir üçgenin alanı F çarpı X bölü 2 üçgen olduğu için. O zaman yazıyorum F çarpı X bölü 2 alan bu. Peki F ne kadar? F Kx'e eşit. Getirip yerine yazıyorum o zaman. F yerine K çarpı X yazdım. Çarpı bir de burada X'imiz var. Onu yazdık. Bölü 2. Evet, bunu düzenlersek bunu nasıl ifade edebiliriz? 1 bölü 2 K X kare olarak yazabiliriz. İşte yayda depolanan esneklik enerjisini bu şekilde ifade ediyoruz. 1 bölü 2 K X kare. Bu aslında bize kinetik enerjinin denklemini hatırlatıyor. Kinetik enerji de neydi? 1 bölü 2 mv kareydi. Bu da 1 bölü 2 kx kare. Herhangi bir yayda depolanan enerji sorarsa bu denklem kullanıyoruz. Yayın ne kadar uzayacağını bulmamız gerekiyorsa da bu denklemi kullanıyoruz. Bu konuda iki tane denklemimiz var. Şimdi örneklere bakalım. Sürtünmesiz yatay düzlemde yay sabiti 600 Newton bölü metre olan yay 1 metre sıkıştırılıp serbest bırakılıyor. Gördüğümüz gibi burada x'i vermiş. X burada 1 metreymiş. Yay sabitini vermiş. Yay sabiti de 600 Newton bölü metre. Buna göre 2 kilogram kütleli cismin kütlesi de 2 kilogrammış. 2 kilogram kütleli cismin yaydan ayrıldığında hızının büyüklüğü ne olur? Şimdi bunu sıkıştırdığınızda ne yapacak? Bir esneklik potansiyel enerjisi, bir potansiyel enerji depolanacak. Potansiyel enerjiyi yayda nasıl buluyorduk? 1 bölü 2 kx kare denklemiyle buluyorduk. Sonra bunu bıraktığınızda bu enerji neye dönüşüyor? Kinetik enerjiye dönüşüyor. Kinetik enerji peki neye eşitti? 1 bölü 2 mv kareye eşitti. O zaman burada yayda depolanan enerji kinetik enerjiye eşittir. Çünkü enerjinin tamamı buna aktarılıyor.
Evet, verilenleri yerine yazalım. Bakın burada 1 bölü 2'leri zaten başlangıçta gider. K'mız burada 600 çarpı uzama miktarının karesi, 1'in karesini aldık. 1 eşittir. Kütlemiz burada 2 çarpı V kare. Sadeleştirdik. Burası olur 300. O zaman 300 eşittir V kare. Her iki tarafın karekökünü alalım. Bunu ne olarak yazabilirsiniz? Karekök içerisinde 100 çarpı 3 olarak yazabilirsiniz. Buradan V oldu. 100 dışarıya 10 olarak çıkar. O zaman 10 kök 3 eşittir V. Yani V'yi 10 kök 3 olarak buluruz. Kazanacağı hız 10 kök 3 metre bölü saniyedir. Evet, bir başka örneğimiz. Bu da çıkmış bir soru. Sürtünmesiz eğik düzlemde X yayına bağlı 2 kilogram kütleli K cismi şekildeki konumda dengede kalıyor. Yayın esneklik katsayısı 60 Newton bölü metre olduğuna göre yay kaç santimetre sıkışmıştır? Ne demiştik? Yay ne kadar sıkışmıştır diye bir soru gelirse kullanacağımız denklem F eşittir K çarpı X. Şimdi yaya şu doğrultuda ne kadar kuvvet uygulanıyor onu bulacağız. Şimdi yay sıkıştıran kuvvet buradaki ağırlığın yatay bileşeni. Dinamik konusunu hatırlayalım. Yatay bileşeni nasıl biliyorduk? Ağırlık aşağıya doğruydu. Bu şekildeydi. Buna mg diyorduk. Bunun iki bileşeni vardı. Biri dikey bileşendi. Şu an bu işimize gerekmiyor. Bunu bulmamıza gerek yok. Bir de yatay bileşen vardı. Bu yatay bileşeni de nasıl buluyorduk? Mg sinüs alfa ile buluyorduk. Şimdi o zaman kuvveti bulduk. F eşittir mg sinüs alfa. Kütlemiz ne kadar? 2 kilogram. G 10 çarptığımızda 20 çarpı sin 37. Sin 37'miz 0,6. Bak şurada yanlış ifade etmiş. Herhalde bu yayına geçerken bunu yanlış almışlardır. Burası 0,6 olacak sinüs 37 0,6. Getirip yazdık 0,6. Çarptığımızda 12 Newton olarak buluruz. Demek ki ben yatayda 12 Newton yaya bir kuvvet uyguluyorum. Yani F 12 Newton. Şimdi getirip bunu buradaki denklemde yerine yazıyorum. 12 eşittir. K'mız kaç? K'mız 60. Yerine yazdık 60 çarpı X. X eşittir 12 bölü 60. 12 bölü 60 da 1 bölü 5'tir. 1 bölü 5 de 0,2 olarak yazabiliriz. O zaman cevabımız A seçeneğidir. Evet, bir başka çıkmış sorumuz. Sırasıyla 2M ve M kütleli KL kutularıyla özdeş PR yayları sürtünmesiz eğik düzlem üzerinde şekildeki konumda durmaktadır. Bu yaylar özdeşmiş. Yani yay sabitleri aynı bunların. P ve R yaylarının doğal boylarına göre uzama miktarları sırasıyla XP ve XR olduğuna göre bunların oranı kaçtır? Bakın ne demiştik? Yayda uzama miktarını soruyorsa kullanacağınız denklem F eşittir K çarpı X'ti. Evet, buna göre düşünelim. Şimdi bunlar yaylar özdeş. K'lar aynı. O zaman uygulanan kuvvetle uzama miktarı doğru orantılıdır. Şimdi eğik düzlemdeki cisim yatay kuvvetlerini alacağım bunların. Ağırlığın yatay bileşenleri. Örnek veriyorum, bunun yatay bileşeni F kadar olmuş olsun. Yatayda M kütleli cismin yatay bileşeni F kadar olmuş olsun. O zaman 2M kütleli cismin yatay bileşeni ne olur? 2F olur. Çünkü bunun yatay bileşeni bulacağım zaman ne yazacağım? Mg çarpı sinüs alfa yazacağım değil mi? Ağırlık şu şekilde aşağı doğru mg. Bunda da aşağı doğru bu şekilde mg, 2mg.
Bunu yazarken, birincisini yazarken bunu yazacağım. Buna ne dedim? F dedim. Diğerini yazacağım zaman ne yazacağım? 2mg çarpı sinüs alfa aynı açı çünkü eşittir kaçtır? Bu F kadarsa o zaman bu ne olur? 2F kadar olur. Evet, kuvvetlerimizi yazdık. 2F, F de bu. Şimdi o zaman bu en üstteki yaya toplam ne kadar kuvvet uyguluyorum? 2F bunun kütlesinden dolayı. F de bunun kütlesinden dolayı. Yayların kütlesi önemsiz. Onları almıyoruz. Toplam o zaman ben bu P yayını 3F kuvvetle çekiyorum. Yaylardaki özdeşse yaylar K'lar aynı olduğu için 3F ile çektiğinde örnek veriyorum bu ne kadar uzamış olsun? 3x kadar uzamış olsun. Peki R yayını hangi kuvvetle çekiyorum? Sadece bu alttakiyle çekiyorum. Üstteki alttakini çekemez. Alttakiyle sadece çekiyorsunuz. F kuvvetiyle çekiyorsunuz. O zaman 3F kuvvetiyle 3x kadar uzarsa F kuvvetiyle x kadar uzar. O zaman buradaki R yayı da x kadar uzayacak. Uzama miktarlarını oranladığımız zaman da 3x bölü x'ten cevabımız 3 yani A seçeneği olacak. Evet, yay sabiti 400 Newton bölü metre olan yayın ucuna 4 kilogram kütleli cisim asılarak dengeye gelmesi sağlanıyor. Buna göre yayın depoladığı potansiyel enerji kaç jüldür? Potansiyel enerjiyi sormuş. Enerji potansiyeli ne yapıyorduk? 1 bölü 2 K x kare denklemini kullanıyorduk. Fakat uzama miktarını ben bilmiyorum. O zaman ne yapmam lazım? Uzama miktarını önce hesaplamam lazım. Peki uzama miktarını nasıl biliyorduk? F eşittir Kx denklemiyle buluyorduk. Kuvvet lazım. Burada bir kütle var. Bunu ağırlığa dönüştüreceğiz. Ağırlığı bunun ne kadar olur? Mg'den M çarpı G. M4, G de 10 çarptık 40 Newton. Bunun bir ağırlığı var. O zaman yaya 40 Newton bir kuvvet uyguluyorum. 40 eşittir. Yay sabiti 400. Yazdık 400 çarpı X. Evet, buradan 2 0 gider. Şunları sadeleştirdiğimizde burası 10 olur. O zaman X eşittir 1 bölü 10 olarak buluruz. Uzama miktarı 1 bölü 10 metre. Getirip şimdi bunu yukarıdaki denklemde yerine yazıyorum. O zaman 1 bölü 2 K, K'mız 400 yazdık 400 çarpı uzama miktarının karesi. 1 bölü 10'un karesini aldım. 1 bölü 100. 100 ile 400 sadeleştirdik. Burası 4 olur. 4 ile de 2'yi sadeleştirdik. Burası 2 olur. Demek ki o zaman enerji potansiyel eşittir 2 joule olarak buluruz. Cevabımız 2'dir. Evet, esneklik katsayıları sırasıyla K 5K olan MN yayları normal boyları değiştirilmeden S cismine ve P R cismine şekildeki gibi bağlanmıştır. S cismi sürtünmesiz yatay düzlem üzerinde ok yönünde x kadar kaydırılınca M ve N yaylarında oluşan esneklik potansiyel enerjilerin toplamı nedir? Bakın bu cismi bu yöne doğru x kadar kaydırıyorum. Yani N yayını x kadar sıkıştırıyorum. Bu durumda M yayını da x kadar çekmiş olurum. Çekme sıkıştırma sonucu değiştirmez. Önemli olan bir yayı denge konumundan ne kadar uzaklaştırmışsanız x odur. Esneklik potansiyel enerjisi neydi? 1 bölü 2 k x kareydi. Şimdi önce M yayı için yazacağım. 1 bölü 2 K'mız K çarpı x kare. X kadar uzuyordu zaten o x kare. Artı buradaki yayda depolanan enerjiye bakacağız. Denklemimiz 1 bölü 2 K. K'sı gördüğümüz gibi bunun 5K çarpı yine x kadar sıkıştığı için x kare yazdım.
Hep bunları topladığımızda 1 bölü 2 kx kare burada, 5 tane de burada. Toplam ne oldu? 6 tane 1 bölü 2 kx kare oldu. Sadeleştirdiğimizde burası 3 olur. Buradan da 3kx kare buluruz. Kaç kx kare? 3'tür cevabımız. Veya bunu şöyle de yapabilirsiniz. Bu yaya, bu cisme bu iki tane yay bağlanmış. Burada eşdeğer yay sabitini bulursunuz. Bunlar paralel bağlanmıştır. Paralel bağlanmada yay sabitleri toplanır. O zaman yay sabitlerini topladığımda K burada, 5K da burada. O zaman K eş, yani eşdeğer yay sabiti burada 6K olarak bulmuş oluruz. Denklemde yerine yazdığımızda 1 bölü 2 K yerine 6K yazacağız. Çarpı x kare yazıyorsunuz. Sadeleştirdiğinizde yine buradan 3K x kareyi bulursunuz. Bu şekilde de yapabilirsiniz. Cevabımız B seçeneğidir. Evet, yine çıkmış bir sorumuz. Kütlesi 1 kilogram olan noktasal kabul edilecek bir cisim sürtünmesiz bir eğik düzlemin en alt noktasından şekildeki gibi eğik düzleme paralel doğrultuda 4 metre bölü saniyelik ilk hızla fırlatılıyor. 4 ile. Cisim eğik düzlemin tepe noktasına sabitlenen sıkıştırılmamış bir yaya çarpıyor. Cisim yay sabiti 10 Newton bölü metre olan bu yayı en fazla 0,2 metre sıkıştırdıktan sonra duruyor. Yani hızı 0. Buna göre cisim yerden en fazla kaç santimetre yüksekliğe çıkabilir? Ne demiştik? Enerji her durumda korunur. O zaman başlangıçtaki enerji en son durumdaki enerjiye eşit olacak. Başlangıçta hangi enerjisi var? Potansiyel yok. Sadece kinetiği var. Yazıyorum o zaman kinetik. 1 bölü 2 mv karelik bir kinetik enerji var. Bu eşit olacak en son durumdaki enerji. En son durumda bir yüksekliğinden dolayı bir potansiyel enerjisi var. H kadar yüksekliğin olduğunda düşünelim. Potansiyel enerjisi var. MGH. Artı bir de yayda depolanan esneklik potansiyel enerjisi var. O da 1 bölü 2 KX kare. Evet, bu eşitliği sağlaması gerekir. Şimdi değerleri yerine yazalım. 1 bölü 2. Kütlemiz 1 kilogram diyor. 1 yazdık. Hızın karesini aldım. 16. Eşittir. Kütlemiz 1. G'miz 10 olduğu için 10H oldu. Artı 1 bölü 2. K'mız burada yay sabiti 10 olarak vermiş. Yazdık. 10 çarpı x kare. Ne kadar sıkışmış? 0,2. Yani 1 bölü 5. Bakın bu 0,2 nedir? 1 bölü 5'tir. Bunun karesini aldığınızda ne yapacak? 1 bölü 25 yapacak. 1 bölü 25. Evet, şimdi sadeleştirelim. Şunları sadeleştirdik. Burası olur 8. Şunları sadeleştirdiniz. Burası olur 5. 5'te de 25 sadeleştirdiniz. Burası oldu 5. Evet, şimdi bu tarafta eşitliğin diğer tarafında 8 eşittir 10h artı 1 bölü 5 oldu. 1 bölü 5'i diğer tarafa attım. O zaman 8 eksi 1 bölü 5 eşittir 10h olur. Evet, buradan 5, 4, 8'i çarptık 40. 1 çıkarttık 39. 39 bölü 5 eşittir 10h. 10h'ı buraya, onu buraya çarpma olarak attınız. O zaman h neye eşit olmuş olur? 39 bölü 50 olur. Şimdi bu metre cinsinden. Bunu santimetreye çevirmek için ne yapmam lazım? 100 ile çarpmam lazım. 100 ile çarptığımızda sadeleştiririz. 100 ile 50'yi. Burası 2 olur.
2 ile de 39'u çarptığınızda 78 santimetre olarak buluruz sonucu. Cevabımız D seçeneğidir. Evet, çıkmış başka bir sorumuz var. Uzunluğu 2 ile yay sabiti K olan bir yayın ucuna M kütleli bir cisim şekil 1'deki gibi asılıp sistem dengeye geldiğinde yayda depolanan enerji E kadar oluyor. Yay ortadan ikiye bölünüp M kütlesi yayların uçlarına şekil 2'deki gibi asılırsa sistem yeniden dengeye geldiğinde yaylarda depolanan enerji kaç E olur diyoruz. Bakın herhangi bir yayı ortadan ikiye böldüğünüzde yay sabiti iki katına çıkar. Çünkü yayın uzunluğuyla yay sabiti ters orantılıdır. Dolayısıyla siz burada yay ikiye böldüğünüzde yarı yarıya azalttığınızda yay sabiti iki katına çıkar. Buradaki yay sabiti K ise buradaki 2K olur. Bu yay da 2K olur. İkisi de 2K oldu. Şimdi peki uzama miktarına geldik. Bu ne kadar uzuyordu? X kadar uzuyordu. Peki bu ne kadar uzayacak? Uzama miktarını nasıl buluyorduk? F eşittir K çarpı X'ten buluyorduk. Birincisinde F kadar kuvvetimiz olsun. Yani mg oluyor orada. Yay sabitimiz K. Uzama miktarı da X kadar olmuş olsun. İkinci durum için yazıyorum. Yine aynı kuvvet olacak. Yani mg olacak. Yine F diyorum. Eşittir. Bu sefer yay sabitimiz, bakın bunlar nasıl bağlı? Paralel bağlı. Paralel bağlılarda ne yapıyorduk? Yay sabitlerini topluyorduk. Eşdeğer yay sabitini bulmak için. Topluyorum, o zaman yeni yay sabitimiz 4K. Bakın paralel bağlı olduğunu şöyle de anlayabilirsiniz. Yaylar tek tek cisme bağlıysa paraleldir. Fakat yaylar birbirine bağlı, sonra cisme bağlıysa bunlar seridir. O yüzden bunlar paralel bağlı. Paralel bağlı da eşdeğer yay sabitini bulmak için yayların yay sabitlerini topluyorum. Yay sabiti kaç oldu? 4K oldu yeni sistemimizde. Çarpı ne kadar uzayacak? Örnek veriyorum y kadar uzasın. Bunları taraf tarafa bölelim. Y'yi x cinsinden bulmak için. Burada F'ler birbirini götürür. K'lar birbirini götürür. Buradan y ne eşit olur? Y'yi karşı tarafa atalım. Y eşittir. Bu tarafta ne kaldı? X bölü 4 kaldı. X bölü 4. Ha, demek ki ikinci durumda yay birinci durumdakinin 4'te 1 kadar uzayacak. Şimdi birinci durumda depolanan enerji neydi? Enerji potansiyel E'ye eşitmiş. Soruda bize o şekilde veriyor. 1 bölü 2 K x kare. İkinci durumda 1 bölü 2 yay sabitimiz eşdeğer yay sabitimiz 4K çarpı uzama miktarının karesi. Uzama miktarı ikinci durumda x bölü 2 idi. Karesini aldık. X kare bölü 16 oldu. Şimdi buradan sadeleştirelim. Bakın şu 4 ile şu 16'yı sadeleştirelim. Burası olur 4. Şunu sadeleştirmeyeceğim. Çünkü bunun cinsine yazmak için. Bunu nasıl yazabilirim ben? 1 bölü 4. Bak şuradaki 1 bölü 4'ü başa aldım. Çarpı 1 bölü 2 kx kare olarak yazabilir miyiz bu ifadeyi? Evet. Buradaki 1 bölü 4'ü başa aldım. 1 bölü 2 kx kare. Buradaki 1 bölü 2 kx kare neydi? E'ydi. O zaman burası E ise son durumda enerjimiz E bölü 4'tür diyoruz. Yani cevabımız 1 bölü 4 A seçeneğidir. Sürtünmesiz eğik düzlemin K noktasından serbest bırakılan cisim sürtünmeli LM aralığını geçtikten sonra yayı en fazla x kadar sıkıştırıyor. Buna göre x'i arttırmak için hangileri arttırılmalıdır?
Şimdi arada denklemi oluşturalım. Bakın buradaki enerjisi ne hangi enerjisi var? Kinetiği yok. Sadece potansiyel var. Yani mgH'lık bir enerjim var. Bu enerji buradan giderken şu arada sürtünme olmadığı için bir enerji kaybımız olmayacak. L'den M'ye gelinceye kadar sürtünmeden dolayı bir kısım enerji ısıya gidecek. Ne kadar ısıya gidecek enerji? Sürtünme kuvvetinin yaptığı iş kadar. Yani K çarpı mg çarpı LM'nin uzunluğu. LM diyelim. Bunun uzunluğu kadar enerji ısıya gidecek. Artı bir de ne olacak? Burada kalan enerji de yayda esneklik enerjisi olarak depolanacak. Yani 1 bölü 2 Kx kare olarak depolanacak. Şimdi buradan yorumumuzu yapalım. X cismin kütlesi arttırırsak. Bakın cismin kütlesini arttırırsanız o zaman sistemin enerjisini ne yaparsınız? Başlangıçtaki enerjisini arttırırsınız. Dolayısıyla en sonunda buradaki yaya kalan enerji de ne yapar? Artar. Bu şekilde daha fazla sıkışmış olur. Yani X miktarı ne yapıyoruz? Bu şekilde arttırmış oluyoruz. Daha çok sıkışmış oluyor. Birincisi olur. İkincisi H yüksekliği. Yine H yüksekliği de gördüğümüz gibi başlangıçtaki enerji doğru orantılıdır. H yüksekliğini arttırırsanız daha çok enerjisi olur. Daha çok enerjisi olursa da yay daha çok sıkışır. Bu da yine doğrudur. LM uzunluğu. LM uzunluğunu arttırırsan sürtmeye giden enerji daha fazla olacağı için yaya kalan enerji daha az olur. Dolayısıyla daha az sıkışır. Dolayısıyla bu olmaz. Yay sabiti. Yay sabitini arttırdığınızda bakın yay sabitiyle sıkışma miktarı nedir? Ters orantılıdır. Dolayısıyla yay sabiti artarsa sıkışma azalır. Bu da olmaz. Cevabımız yalnız 1 ve 2'dir diyoruz. Evet, çıkmış başka bir sorumuz. Hava sürtünmesinin ihmal edildiği bir ortamda şekildeki gibi durgun halden serbest düşmeye bırakılan M kütleli noktasal bir cisim H kadar düştükten sonra yay sabiti K olan ağırlığı ihmal edilen bir yaya çarpıp yapışarak yayı en fazla H kadar sıkıştırıyor. Bu yayı H kadar sıkıştırdınız. Bakın şöyle H kadar sıkışmış oldu bu yay. Sonra buna göre H'ın değeri ne hangisine eşittir? Şimdi bu tip soruyu çözen arkadaşlar genelde şöyle bir hata yapıyor. Başlangıçta MGH kadar potansiyel enerji dönüşüyor diyor. Hayır, bu yükseklikten buraya düşmüyor. Buradan buraya düşüyor. Çünkü yay sıkıştığı zaman da aşağı doğru hareket ediyorsun. Dolayısıyla başlangıçtaki enerjisi nedir? 2 MGH. Bu kadar enerji kaybediyor. Bu kaybolan enerji yayda esneklik enerjisine dönüşüyor. Yani 1 bölü 2 K x kareye. X kare yayın sıkışmasıydı. Burada H kadar sıkıştığı için H kare. Yani diyor ki K H kareye dönüşmüş oluyor. Şimdi buradaki H da buradaki karesi birbirini götürür. 2'yi çarpma olarak karşıya attık. O zaman 4mg eşittir K çarpı H oldu. Her iki tarafı K'ya böldüğümüzde de burada H eşittir 4mg bölü K olarak buluruz. Yani cevabımız A seçeneğidir. Evet arkadaşlar, bir dersin daha sonuna geldik. Bu konularla alakalı bol bol örnekler çözelim. Kendinize iyi bakın. Hoşça kalın.